Evet sevgili seyirciler, tekrar karşınızdayız. Denizli Metropol'ün canlı yayınları sürüyor. Saat on ikiden beri kesintisiz yayındayız. Ve saatler şu anda on yedi otuz yediyi gösteriyor. Ve sevgili seyirciler, M H P İl Başkanı Cafer BİRTÜRK bizlerle birlikte canlı yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, malum sokağa çıkma yasağı var efendim. Ee, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili, alınan tedbirlerle ilgili?
Evet.
Siz de evinizde, ailenizle birliktesiniz.
Evet. Tabii ben öncelikle e, Şubat sonu, Mart başından beri e, Türkiye'mizi e, saran, dünyayı tehdit eden e, Covid on dokuz e, hastalığından e, bugüne kadar ölen, bu hastalık atlatan bütün insanlara geçmiş olsun diyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. <clears throat> Tabii her gün çok yakınımızdaki bir dostumuzu, çok dibimizdeki bir kardeşimizi kaybediyoruz. Ee, tabii üzülüyoruz. Ee, ama bu dünyayı ilgilendiren bir e, durum olduğu için e, yapacağımız tek şey kendimizi önce korumak, arkasından etrafımızı e, mesafe, temizlik kurallarına riayet etmek. Tabii bu her ne kadar bir yıla yakın bir süreçte insanları evinde hapsolmak, dışarıya çıkmamak, bir başkalarıyla beraber e, sohbet edememe kolay bir şey değil. İnşallah bunları da atlatacağız. Tabii bu süreçte hükümetimizin almış olduğu e, kararları yerinde ve olumlu buluyoruz. Tabii bu muhalefet her ne kadar işte on beş gün çıkılmasın, yirmi gün çıkılmasın diye bastırıyor ise de e, maalesef e, böyle bir e, görüş tamamen siyaseti yansıtmakta. Dünyada bunun örneği görüldü. Çünkü on beş gün sonra tekrar aynı kalındığı yerden başlayacak. Ama bunun e, asgarisini e, Hükümet olarak Cumhurbaşkanlığı sisteminde hafta sonlarında e, bu yasaklamaya getirdi. Bu da bir çözümdür bana göre. Ama esas çözüm bizlerde. Bizler e, bunu ne kadar riayet edersek bu beladan bu kadar e, yakın bir sürece kurtulacağımıza inanıyoruz. Evet, şimdi malum e, Milliyetçi Hareket Partisi e, dokuz Ağustos'ta kongrelerine tüm Türkiye'de başlamıştı. Ve biz de e, on beş Ağustos ve on altı Ağustos'ta Pamukkale ve Merkez Efendi ilçelerimizde başlamak üzere en nihayetinde on yedi Eylül'de de Çalı ilçemizde noktaladık. Ve on dokuz ilçe kongremizi Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakışır bir tavır içinde, olgunluk içinde, kardeşlik çerçevesinde tamamladık. Ve nihayetinde <clears throat> on sekiz Ekim'de de il başkanlığı seçimi vardı. İl kongremizi de yine birlik bütünlük içinde tek adayla tamamlamış bulunmaktayız. Tabii o günden bugüne e, pandemimden dolayı hem arkadaşların e, durumlarını düşünerek de e, görev dağılım e, sürecini ancak bu çarşamba günü gerçekleştirebildik. Tabii bu sürece kolay gelinmedi. Malum bir dönem ilk beş yıl önce atandıktan sonra iki yıl bir sürede Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu sürecinden sonra bize yapılan büyük bir saldırı vardı. E, kongre e, kanalıyla partimizi ele geçirme teşebbüsleri vardı. Devlet Bey'imizin dik duruşuyla ve o Türkiye'deki seksen bir e, ilde e, büyük bir gayret içinde bu e, bize olan saldırıyı def ettik. Daha sonra kongreler süreci başladı ve bu kongrelerde de Denizli Milliyetçi Hareket Partisi hem ilçelerde hem bölünmeden, <clears throat> karşıya bir taviz vermeden tek adayla tamamlamış bulunmaktaydık. Ve geçtiğim dönem on bir Haziran'da tamamlamış olduğumuz ilk kongremizi üç yıl sonra da on sekiz Ekim'de yine tek adayla Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakışır bir tavır içinde tamamladık. Bu süreçte hem ilçede hem ilde gelerek bizlere destek veren, oylarını kullanan, tek aday olmasına rağmen büyük bir katılımla, büyük bir coşkuyla kongrelerimizi <clears throat> destekleyen tüm delege arkadaşlarıma Ben kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah razı olsun, hiç bizi bizi yalnız bırakmadılar. Ee, ve son kongremizde de yüzde katılım sağladılar. Tabii burada e, bizler hem geçmiş dönemden yenilerek, yenilenerek ve güçlenerek çıktığımız bu süreçte ben e, bütün arkadaşlarımı bu özverili çalışmalardan dolayı hepsine yine gönülden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Biz bu süreci gerçekten iyi yönettik tüm yönetim olarak. Yüzde seksene yakın hem ilçe e, yönetimlerimizi hem ilimizi yenilemiş olduk. Ve ilk defa sekiz tane yönetime bayan arkadaşın girmesini sağladık. Ve inşallah bundan sonra da Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak kadın kollarımızın güçlendirilmesini çok büyük önem vereceğiz. Çünkü unutmayalım ki Türkiye'nin yarısı kadın seçmen. Biz ne kadar çok kadın seçmenlerimizi ağırlık verirsek Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçlenmesi ve <clears throat> ilerideki olan seçimlerde bu kardeşlerimizle beraber sahada çalışmamız kolay olacak. Çünkü e, evlere girmede, politika yapmada, o kardeşlerimizin gönlünü almada kadınlarımızın büyük önemi var. Arkasından <clears throat> malum yerlerden güçlenerek çıkmıştık ve bunun neticesinde e, kaleden e, meclis üyeleri bize intikal ettiler. Bir tane partiden, bir tane Demokrat Parti'den ve bunun arkası da geleceğe müjdesini biz kongrede vermiştik. Kongremizde hakikaten e, çok büyük bir katılım olmuştu. E, ve bunun neticesinde <clears throat> yönetimde de e, çok büyük değişiklikler yaptık. Şimdi bütün arkadaşlardan isteğimiz ilçelerde ve ilde e, iki bin yirmi üçteki e, genel seçimlere çok güçlü bir şekilde katılmak için bir hedef koyduk kendimize. Hem ilçe yönetimlerinden hem ilçe başkanlarımızdan ve il yönetimimizden büyük bir e, talep var e, üye katılımıyla alakalı. İnanın yukarıdan e, e, aldığımız üye kayıtlarını tamamladık. Yukarıya gönderdik. Biz ilk geldiğimizde aşağı yukarı beş bine yakın kayıt yapmıştık. Bu süreçte de aşağı yukarı bir o kadar yaptık. Hedefimiz inşallah en kısa sürede elli bin e, yeni üye koymuştuk kendi e, hedefimiz. İnşallah buna kısa sürede tamamlayacağız. Denizli Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, hem e, görünürde hem de çalışmalarımızda e, kamuoyunun yakından takip ettiği bir teşkilat konumundayız. Tabii e, bunun da hem teşkilatlanma açısından hem de uyumlu e, sergilediğimiz politikanın çok büyük önemi var. Malum Denizli'de büyük şehir olduğu için biz yerel yönetimlerde e, Cumhur İttifakı olarak seçime girdik. E, iki tane e, belediye başkanlığımızı çok rahat aldık. E, burada e, geri kalan on üç tane e, ilçede de e, büyük bir e, uyum içinde çalıştık. Ve o e, on beş tane e, Cumhur İttifakı'nın e, kazanmış olduğu belediyelerde de şu anda Cumhur İttifakı'nın ne gerektiriyorsa onu e, yaparak büyük bir e, özveriyle onlarla çalışma içindeyiz. Tabii Türkiye'de <clears throat> malum otuz tane e, büyük ilde ittifak olmuştu ve diğer e, yerlerde de Milliyetçi Hareket Partisi kendi adaylarıyla girmişti. E, yüz otuz tane e, belediyesi olan Milliyetçi Hareket Partisi bugün iki yüz otuz beşe çıkarmış bulunmakta. Denizli'mizde e, bunu e, en iyi şekilde e, oyunu artırarak e, iyi bir şekilde temsil eden bir parti konumundayız. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi Denizli'de malum <clears throat> hep muhaliflerin e, sedef tahtasında olmuş ve hep e, içimizden e, ayrılanlar olmuş. Ama e, buradaki genel başkanımızın Cumhur İttifakı'na verdiği destek, Türkiye'nin bekası anlamındaki olan o güçlü destek yine o e, bizden ayrılıp giden arkadaşların yavaş yavaş geri
Başkanım beni duyuyor musunuz? Evet, sanırım görüntüyle ilgili, bağlantıyla ilgili bir sıkıntımız mı var? Evet. Evet, e, Sayın Cafer Birtürk'e teşekkür ediyoruz bu bağlantı için. Ve sevgili seyirciler, bir yere ayrılmıyorsunuz. Az sonra e, AK Parti Grup Başkan Vekili, Denizli Milletvekili Cahit Özkan'la birlikte olacağız. Hoşçakalın.